Bil ki hiç kimse ölümün hakikatini bilmeden ahiretin hakikatini bilemez ve onun aslını bilmeden hayatın hakikatini bilemez ve insan kendi nefsini bilmeden de ruhun hakikatini bilemez. İnsanın kendi nefsini bilmesi de daha önce anlatıldı. Bil ki bundan önce anlatıldığı gibi insan iki asıldan meydana gelir. Birisi ruh, diğeri de bedendir. Ruh binici gibidir. Beden de onun bineği durumundadır. Ruhun beden vasıtasıyla bir hali vardır ki ahirette cennet ve cehennem ehli olmaktır. Bir de kendine mahsus bedenin ortaklığı ve müdahalesi olmayan bir hali vardır ki o da ruhun cennet ehli ve cehennem ehli olması, saadet ve şekavet bulmasıdır. Biz ruhun beden vasıtasıyla olmayan zevk ve saadetine ruhani cennet diye ad verelim. Yine beden vasıtasıyla olmayan sıkıntı ve şekavetine de ruhani cehennem adını verelim. Beden vasıtasıyla olan cennet ve cehennem açık ve bellidir. Nihayet cennette nehirler, ağaçlar, huriler, köşkler, yiyecekler, içecekler ve bunlardan başka zevk ve nimet sebeplerinden ne var ise hepsi mevcuttur. Cehennemde ateş, yılan, akrep, zakkum bitkisi ve buna benzer azap sebepleri de vardır. Her ikisinin de vasıfları ve halleri Kur'an-ı Azim ile hadis-i şerifle ve sahabelerin sözleriyle bildirilmiştir. İnsanların akıl ve idrakı bunları anlamaktan aciz değildir. Bunun tefsili İhya-u Ulumiddin kitabımızın ölümü hatırlamak bahsinde bildirilmiştir.
Biz bu makamda ölümün hakikatini anlamakla yetinip ruhani cennet ve cehenneme işaret edelim. Çünkü bunları herkes bilmez. İyi kullar için gözlerin görmediği, kulakların duymadığı ve hiç kimsenin kalbinden geçmeyen nimetler hazırladım. Kutsi hadisi ruhani cennet hakkında gelmiştir. Kalbin içinden melekut alemine açılan pencereden bu hadisi şerifte anlatılan şeyler aşikar olarak görünüp hasıl olmalarında kuşku ve şüphe kalmaz. Bu halin yolu kendilerine açılan kimselere ahiretin saadet ve şekaveti yetinen malum olur. Taklit ve işitmek yolundan değil, belki basiret ve müşahede yolundan. Nitekim tabip olan kimse bilir ki bedenin bu dünyada saadet ve şekaveti vardır. Bunlar sağlık ve hastalıklar derler. Bunların sebepleri de vardır. İlaç kullanmak, perhiz yapmak ve çok yemek yiyip perhiz tutmamak gibi. Bunun gibi bahsi geçen müşahede ile malum olur ki kalbin yani insan ruhunun saadet ve şekaveti vardır. İbadet ve mağfiret. O saadetin ilacı cehalet ve günahın onun öldürücü zehridir. Bu ilim gayet nadir ve kıymetlidir. Halkın ulema dedikleri kimselerin çoğu bu ilimden gafildir. Belki onlar bu ilmi inkar ediyorlar. Ahireti bilme hususunda işitme ve taklitten başka yol görmemişlerdir. Bu sırrın izahı ve tahkiki için Arapça olarak yaptığımız teliflere bakılsın. Bu kitapta ancak bu kadar anlatıldı. Çünkü içi taassup bulaşığından ve taklit şaibesinden temiz olan kimseler ruhani aleme yol bulup ahiretle ilgili şeyler kalplerinden sabit ve muhkem olur. Çünkü birçok kimselerin ahiretin ahvali hakkında imanı zayıf ve sallantıdadır.